Evet, şimdi ürünü nasıl kullanırız? Çok hızlı bir şekilde size bunu aktarıyor olacağım. Ürünü aldım. Şöyle bir genel görüntüsüne bakalım. Evet, arkayı çevirdim. Pillerimizi buradan takıyoruz. İki tane uygun kodlu pili ben taktım. Evet, şöyle baktıktan sonra evet, görüyoruz ki dört tane tuşumuz var. Bunlar ne anlama geliyor, ne işe yarıyor? Hemen onlardan kısaca bahsedip sonra ölçümlerimize geçebileceğiz. Evet, ilk tuşumuz açma kapama düğmesi. Bir kere bastığımda açılıyor, tekrar bastığımda kapanıyor. Yanındaki tuş birim değiştirmek için kullanılıyor. P C S tuşu adet saymak için kullanılan bir tuş. T tuşu da dara işlevini yerine getirmek için kullanmam gereken tuş. Evet, şimdi yerleştireyim şöyle. Evet, koyduktan sonra hemen açma kapama düğmeme basıyorum. Açıldı. Gördüğünüz gibi sıfır. Hemen platformlarımdan bir tanesini alayım. Daha küçük olanı alayım. Direkt oturuyor böyle buraya. Evet, ben şimdi ölçüm gerçekleştirmek istiyorum. Fakat üzerine koyduğum, ölçüm için koyduğum platformun belli bir ağırlığı var tabii ki. Ama ben şimdi mesela mandalinayı ölçmek istiyorum. Kaç gram olduğunu merak ediyorum. Bunun ölçümünü gerçekleştireceğim. Ama üstüne koyduğumda çıkan ağırlıktan bunu not edip çıkartmak gibi şeylerle uğraşmak istemiyorum. Direkt bunun ağırlığı neyse ben onu görmek istiyorum. Biraz önce anlattığım gibi T tuşuyla dara işlevini aktif ediyorum. Ettikten sonra bunun ağırlığını yok sayıyor. Mandalinamı koydum. Evet, mandalinamın ağırlığını da görmüş oluyoruz şu an. Şu an sadece mandalinanın ağırlığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Kaldırıyorum mandalinamı. Sıfırlıyor. Koyalım. İki tane koyalım. Evet, iki mandalinanın ağırlığını görmüş oluyoruz. Alalım mandalinalarımı. Koyduk mandalinaları. Şimdi hangi tuşlarımız var? M tuşumuz var. Hemen ondan bahsedelim. Ee, bu tuşla da birim değiştiriyoruz dedik. Cihaz içerisinde yer alan birimlere, istediğimiz birime tıklamak için o gelene kadar basıyoruz. Ben gram kullanmak istiyorum. Gram gelene kadar bastım. Şimdi P C S tuşumuzdan bahsedelim. Şimdi bu tuşla ne dedik? E, adet sayımı gerçekleştirebiliyorsunuz dedik. E, hızlı bir şekilde adeti saymak istiyorum. Atıyorum iki yüz tane e, aynı ağırlığa sahip ürünü e, paketlemek istiyorum diyelim. Öyle bir işim var. E, bunu yapmak için vakit kaybetmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. O gibi durumlarda bu tuş, cihazdaki bu tuş bu işe yaramış oluyor. Hemen nasıl yapıyoruz bakalım. Uzunca basıyorum tuşa.
yirmi beş gösteriyor. Bu ne demek? Bana diyor aynı ağırlığa sahip yirmi beş tane ürün koy. Aynı üründen yirmi beş tane koyacağım. Burada yirmi beşten fazla var. Hepsinin ağırlığı birbiriyle aynı. Hızlıca yerleştiriyorum yirmi beş tane. Evet. Tam yirmi beş tane aynı üründen, aynı ağırlığa sahip üründen yerleştirdim. Şimdi yirmi beş tane koydum ben demek için tuşa kısaca bir daha basıyorum. Algıladı bunu. Ürünlerden koymaya devam ediyorum. Görüyorsunuz. Koyduğum kadar artıyor sayısı. Toplu atayım. Gördüğünüz gibi attıklarımın sayısını sayarsanız tam olarak ölçmüş oldu. Dediğim gibi P C S tuşu da adet sayım işine yarıyor. Bu kadar kolay kullanımı. Çok basit bir ürün. Kullanması aşırı basit. Taşıması aşırı kolay. Dilediğiniz her yere yanınızda taşıyabilirsiniz. Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik'in sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.